Merhabalar. Bu dersimizde koşullu ve mantıksal ifadeler örneklerine devam edeceğiz. Bir önceki dersimizde koşullu ve mantıksal ifadelerle ilgili buradaki 3 örneği gerçekleştirmiştik. Bu örneği de ödev olarak bırakmıştım. Şimdi bu örneği yapalım. Bu örnekte üçgenin kenar verilerini alacağız ve üçgenin eşkenar üçgen mi, ikizkenar üçgen mi ya çeşitkenar üçgen mi olup olmadığına karar vereceğiz. Hemen kodlama ekranına geçerek bu işlemi yapalım. Ben veri alma işlemini burada hazırlamıştım. K1 değişkenine birinci kenarı, K2 değişkenine ikinci kenarı, K3 değişkenine de üçüncü kenarı girecek şekilde yapmıştım. Şimdi aşağıda bunların sorgulamalarını yaptıracağım. Öncelikle eşkenar üçgenden başlamak istiyorum. Eğer K1 eşit eşit K2 eşit eşit K3 ise koşulumun bittiğini belirttikten sonraki noktayla aşağı indim ve buraya print eşkenar üçgen yazdım. Bakalım doğru çalışacak mı? 3, 5, 9 dedim. 8 dedim. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yazmadı. Çünkü birbirine eşit değil. Şöyle yazalım. 5, 5, 5 yazalım. Gördüğünüz gibi üçü birbirine eşit olduğu için eşkenar üçgen dedi. 5, 6, 5 yazalım. Hiçbir şey demedi. Gördüğünüz gibi ikizkenar durumunda da hiçbir şey demiyor. Gayet doğru bir şekilde çalışıyor bu yapı. Peki bu yapıdan sonra nasıl bir yol izlememiz gerekiyor? Hemen şöyle geçelim. Yine if diyelim. K1 eşit eşit K2. Şimdi ikizkenar üçgen olma şartı sadece buna bağlı değildir. K1 eşit eşit K2'ye bağlı değildir. Aynı zamanda K1'in K3'e ya da K2'nin K3'e eşit olma durumuna da bağlı olabilir. Yani sadece birinci kenarımız ikinci kenarına eşit olunca ikizkenar olmayabilir. Bu üç şarttan bir tanesinin geçerli olması ikizkenar olması için geçerli olacaktır. Bunun için de şartlarımızı yan yana yazacağız. 3 farklı şart yazacağız ve üçünden birinin geçerli olması yeterli olacaksa bunun için veya operatörünü kullanmamız gerekiyor. Mantıksal operatörleri anlatırken göstermiştik. K2 eşit eşit K3 veya K1 eşit eşit K3 diyebiliriz bu şekilde. Evet, bitirdik. Bu da bizim ikizkenar üçgen olduğunu söyleyecek. Hemen bakalım, ikizkenar üçgen diyelim ve bakalım buradan çalıştıralım programımızı. Hemen 5, 5, 5 girdim. Hem eşkenar üçgen olduğunu hem de ikizkenar üçgen olduğunu söyledim. Bu işte bir terslik var. Böyle olmaması lazım. Evet, böyle olmaması lazım ama yazdığımız algoritma ne yazık ki bu durumun ortaya çıkmasına neden oluyor. Şöyle ki bu üç değişken birbirine eşitse eşkenar üçgen yazıyor. Bunda bir problem yok ki zaten doğru. Sonra buraya geliyor, bir daha sorgulama yapıyor. K1 K2 eşit mi? Eşkenar üçgen olunca evet, K1 K2 eşit. Zaten bu üçünden bir tanesinin geçerli olması bana ikizkenar olmak için yeterliydi. Peki K2 K3'e eşit mi? O da eşit. K1 K3'e eşit mi? O da eşit. Aslında üçünden birinin olması gereken üçü de geçerli. O zaman ikizkenar için de doğru bir süreç başlamış oluyor. Bunlardan bir tanesinin true olması yeterken üçü de true aslında. Yani ikizkenar üçgen olarak algılıyor sistem bunu. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Ya buraya bir koşul ifadesi daha ekleyeceğiz. Yani şöyle eşit değil K3 diyeceğiz. Yani K1 K2 eşit olurken aynı zamanda K3'e eşit olmayacak. K2 K3 eşit olurken aynı zamanda K1'e eşit olmayacak. Bu da aynı zamanda K2'ye eşit olmayacak. Böyle yaparsanız bu sefer doğru çalışacaktır. Birinci kenara giriniz. 5, 6, 5 girdim. İkizkenar üçgen olduğunu söyledi. 5, 5, 5 girdim. Bakın bu sefer eşkenar üçgen dedi ama ikizkenar demedi. Çünkü burası geçerli ama burası geçerli değil. Koyduğumuz şu şartlar sayesinde. Bu şartları koymadan da yapabilirdik aslında. Nasıl? Hani her zaman diyorum zincirleme bir işlem yapılabilir diye elif. Şimdi biz buraya elif deseydik eğer bunları yazmamıza gerek yoktu. Çünkü eşkenar üçgen olma şartı geçerliyse buraya girecek ve buraya bir şey yapmayacaktı. Çıkacaktı. Eşkenar üçgen olma şartı geçerli değilse, zaten üçü birbirine eşit değilse buradan korkmanıza gerek yok. Üçünün birbirine eşit olmadığı durumda bunlardan sadece bir tanesi geçerli olacaktır. İkizkenar üçgen olma durumu geçerli olabilir. Ya da hiçbiri geçerli olmayacak. Hemen bakalım. Böyle yaparsak bakın şimdi çeşitkenar üçgen, eşkenar üçgeni yazacak. Ardından işte 6, 6, 5 girdiğimiz zaman ikizkenar üçgeni yazacak. Biraz önceki gibi eşkenarken eşkenarla ikizkenarı birlikte yazmadı. Çünkü eşkenarsa direktmen buraya girdi, işlemini yaptı ve buraya hiç bakmadı. Eşkenar değilse buraya gelip buradaki şartlara baktı ve buradaki şartlara göre veriler girilmiş olduğu için de ikizkenar yazdı. Bir de hepsini ayrı ayrı girelim. 5, 6, 7. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yapmadı. Üçgenlerin 3 farklı çeşidi vardır. Bu nedenle birinci çeşit üçgenimizin sorgulamasını yaptık. İkinci çeşit üçgenimizin yaptık. Üçüncü çeşit üçgenimiz için buraya else diyebilir miyiz? Çünkü else dediğimiz zaman else yukarıda girdiğimiz koşulların sağlanmadığı durumları içerir. Sağlanmayacak sadece tek bir durum kalıyor geriye. Onu else ile belirtebilirim. Buraya print Çeşit kenar üçgen diyorum. Şimdi çalıştıralım. Bakalım doğru çalışıyor mu? 5 dedim, 6 dedim, 7 dedim. Gördüğünüz gibi çeşit kenar üçgen yazmış oldu. Bunun dışında buraya elif diyerek çeşit kenar üçgenin koşulunu da girebilir miydik? Evet, girebilirdik. Bu da bir yöntem. Ama ben bunu yapmadım çünkü gerek yok. Dediğim gibi buradaki yapıda 3 farklı sonuç elde edebilirim. İkisinin koşulunu yazmışsam üçüncüsünün yazmasına gerek yok. Hemen aşağıya başka bir sistem yazalım. Başka bir if elif sistemi yazalım. Bakalım nasıl çalışacak. Öncelikle ben burada ikizkenar üçgenden yola çıkarak gitmek istiyorum. K1 eşit eşit K2 veya K2 eşit eşit K3 veya K1 eşit eşit K3 dedim. Şu şekilde koydum ve print ikizkenar üçgen dedim. Bakalım doğru çalışacak mı? 5, 5, 5 girdim. Gördüğünüz gibi yukarıdan eşkenar üçgeni seçti buradan. Bunda bir problem yok ama aşağıdan da gelip aşağıdaki if yapısından da ikizkenar üçgeni seçmiş oldu. Şimdi burada bir problem var. Çünkü bu bir ikizkenar üçgen değil. Bu bir eşkenar üçgen. Yukarıdan zaten anlıyoruz. Burası doğru çalışıyordu bildiğiniz gibi. Bakıyorum nasıl olacak bu iş. O zaman ben buraya eşitlik olmama durumlarında girmem lazım. Yani şu şekilde. Bununla başladığım için bir önceki örnekte de göstermiştim. Bunu burada girmedik çünkü eşkenar değilse buraya geldiği için problem olmuyordu ama burada girmemiz gerekiyor. Şuraya K1 yazmamışım. Hemen ekledim ve problem kalktı ortadan. Şu anda bakalım. 5, 5, 5 girdiğim zaman gördüğünüz gibi burası için eşkenar üçgeni seçti ama burada hiçbir şey yapmadan çıktı. Şimdi buraya geliyorum ve else elif diyorum. Yeni bir koşul belirteceğim. Bu koşulda çeşitkenar üçgenin koşulu olsun. Yani bunların hiçbirinin birbirine eşit olmama koşulu olsun. Böyle bir durum geçerliyse de print Çeşit kenar üçgen yazabiliriz. İkizkenar değilse, çeşit kenar değilse nedir? Muhakkak ki bu üçgenimiz eşkenar üçgendir. Şu anda eşkenar üçgen yazdım. Evet. Yukarıdan ne sonuç alıyorsam aşağıda da aynı sonucu almayı bekliyorum. Yani üçgenin çeşidinin iki kere yazılmasını bekliyorum. Bir bu if'ten gelecek, bir de bu if'ten. Bakalım doğru yapmış mıyız? Birinci kenarı giriniz. 5, 5, 5 girdiğim zaman gördüğünüz gibi eşkenar üçgen, eşkenar üçgen seçildi. 5, 6, 7 girdiğim zaman ikisi de çeşitkenar üçgen olacak şekilde seçildi. 5, 5, 6 girdiğim zaman ikizkenar, ikizkenar şeklinde seçilmiş oldu. Hem if, elif, else yapısı kullanmanın yararını hem de bunun farklı şekillerde yapılabileceğini göstermiş oldum bu örnekle. Bu örnekte başlangıçta çeşit kenar üçgen koyulup daha sonra ikizkenar, daha sonra eşkenar ya da işte başlangıçta çeşit kenar koyulup sonra ikizkenar, sonra eşkenar. Yani bu varyasyonlar istediğimiz gibi yapabiliriz. Tabi yaparken sorgulamalarımızın nasıl olduğuna dikkat etmemiz gerekiyor. Buradaki ikizkenar sorgumuzla buradaki ikizkenar sorgumuz aynı değil. Çünkü burada eşkenar değilse buraya geldiği için ben eşit olmama durumlarını göz ardı ediyorum. Çünkü zaten bunların üçü birbirine eşit değildir. Bunu biliyorum. Ama burada en başta ikizkenarla başladığım için şartımı en doğru şekilde yazmak zorundayım. Bunların dışında da tabii ki bir algoritmik yol geliştirmiş olabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu ders için bu kadar. Bir sonraki dersimizde başka bir koşullu örnek yaparak koşullu ifadeleri bitirmeyi düşünüyorum.